Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Higrise Tycoon oyununda ben büyük apartmanı yaptım. Bugün size apartmanımı tanıtacağım arkadaşlar. Baya bu benim apartman arkadaşlar. 18 katlı apartman arkadaşlar. Ve şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Böyle bir kocaman apartmanımız var. Bunu size tanıtacağım şimdi. Gördüğünüz gibi kocaman bir apartman arkadaşlar. Bayağı bir yüksek. Korkunç ya. En üst katı arkadaşlar. Param da 5 milyon birikmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en üst kata çıkıyorum. Yani 18 katına çıkıyorum arkadaşlar. Bakın altın diyor. Bak bak bir sürü kat var. 1, 2, 3, 4, 5 4. İngilizce tabi. 18'e çıkıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Dünyanın en yüksek apartmanı burada işte arkadaşlar. Baksana karşıya be. Bayağı yüksek değil mi arkadaşlar? Doğru, bayağı yüksek. En karşısı benden daha yüksek ya. Değil mi? Bu çünkü hep iki katlı iki katlı yapmışsa arkadaşlar. O yüzden her zaman apartmanı büyük olur, yüksek olur arkadaşlar. O yüzden. Şuralara şöyle işte bugün bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela 17 katta da böyle yavaş yavaş aşağılara kadar size oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da basit bir elbiseci, ayakkabıcı arkadaşlar. Çantacı. Mesela burası da arkadaşlar bir şirket burası. Şirket alanı. İşte şirket toplantı yeri. Bak burası toplantı arkadaşlar. Burası şirket. İşte şirket. Bowling salonuna hoş geldiniz arkadaşlar. Burası da bowling arkadaşlar. Bowling oyunun yeri. Burası eğlence. Gördüğünüz gibi. Bowling, bowling. Ha, bowling geçtik. 14 kata indik. 14. katta şu an arkadaşlar. Burada teknoloji arkadaşlar. Bilgisayar, telefon, tablet, laptop satılıyor arkadaşlar. Bunlar işte bu tarz şeyler satılıyor arkadaşlar. Ve şimdi floor kaç lan burası? Elektrik store ha burasıymış, tamam. Elektrik store'e geçtik arkadaşlar. Higris John yer. Ha burası da eğlen böyle kahvaltılık arkadaşlar. Burası sanırsam otel ya. Burası otel değil ya bence de. Yok. Burası öyle fazla eğlenceli yer değil. Burası uyumalık, üst katta uyumalık yataklar var ya. Otel sayılır yani arkadaşlar. Şimdi ilk Kat 12'ye indik arkadaşlar. Burayı da tam bilmiyorum ama herhalde parfümcü. Öyle. Parfümcü herhalde arkadaşlar. Şimdi bir tık daha aşağı ineceğiz. Biz neredeydik? Floor 12'den indik aynen. Floor 12'den. Floor 11 indik. Yani kat 11'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da böyle yemekhane. Böyle yüksek katlı bir yemekhane. Floor 10'a iniyoruz. Yani katımız 10. Apartman 10. kattayız arkadaşlar. Burası da böyle et tavuk almalık yer. Manav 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 sayılır yani arkadaşlar. Manav diye. İçecek falan filan. Şimdi 9. floor'dayız, yani 9. kattayız arkadaşlar apartmanımızda. Burada yine şirket. Arkadaşlar burayı biliyoruz zaten. Daha yeni tanıttım zaten. 8. kata hoş geldiniz arkadaşlar. 8. kattayız şu anda. 8. katta berber. Arkadaşlar gördüğünüz gibi berber. Burası 8. kat berber. Saçımı kestirmek için <laughs> buraya berber yaptım. Şimdi 7. kata indik. Yine harcada. Burası eğlenceyle full eğlence burada arkadaşlar. İşte full eğlence bu katta. 8. katta. Şimdi arkadaşlar 7. kata iniyoruz. 7. katta böyle bir yer arkadaşlar. 7. katta aynı yer ve 2 kat full eğlenme yer yapmış. 6. kata iniyoruz. Sanırsam apartman nerede şaşkın oldum. Bak burada yine ayakkabı yapmışım. Şimdi 5. kata indik arkadaşlar. 5. katta böyle buzdolabı almak için satın almayı eşyalar. Kaçıncı kattaydık? Mini Petrol Appliance Shop. Ha. 5. kattaydık arkadaşlar. 4. kata indik. Gördüğünüz gibi burası da böyle işte. Ne bileyim böyle küçük küçük şeyler var. Onları hiç bilmiyorum yani. Hepsini kasalardan anladım. Mini Pet Retail mi? Ha, burası pet yeri arkadaşlar. Mini Pet Retail. Mini Arcade. Burada yine full eğlenme yeri kattık arkadaşlar. Katmıştık. Mini Arcade. Zaten burasıymış arkadaşlar. İkinci kata indim. Apartmanımızda ikinci kattayız. Burası fazla yüksek değil o yüzden arkadaşlar. İkinci katta bu şekilde arkadaşlar. Yani küçük bir apartman. İkinci kattan. Birinci katta da Small Bank. Burası da banka arkadaşlar. Millet parasını buraya yatırıyor arkadaşlar. Buranın sahibi benim arkadaşlar, komple. Patron da benim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kolayca bir basit bir apartman yaptım arkadaşlar kendime. Bu şekilde yani.
Oyunun aşağıda linkini vereceğim. Oynamak isteyen linke tıklar, Roblox'ta oynar. Arkadaşlar bu kadar video. Burası da 0. kat işte, zemin burası. Bakın en üst katından başladık 0. kata kadar. Size tanıttık arkadaşlar oyunu. Kanalıma abone olmayan ve herkese bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı büyüyün. Bay bay.